Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere helvacılarda satılan irmik helvası yapacağım. İyi seyirler. Geniş tabanlı pilav tenceremi ocağa alıyorum ve içine bir tepeleme tahta kaşığı tereyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir avuç da çam fıstığı ekliyorum. Tereyağı biraz eridikten sonra bir su bardağı irmik ve iki çorba kaşığı da un ekliyorum. Kısık ateşte karıştıra karıştıra sabırla kavuruyorum. beş dakika sonra gördüğünüz gibi rengi biraz dönmeye başladı. İrmik helvasına biraz un kattığımızda rengi ve kıvamı çok güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. on beş dakikanın sonunda rengi bu şekilde oldu. Biraz daha kavuruyorum ve irmiği ölçtüğüm bardakla bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. Şerbet kaynatmıyorum. Gördüğünüz gibi toz şekeri direkt döküyorum ve biraz karıştırıyorum. Ocağın altı hala kısık bir şekilde yanıyor. İrmiği ölçtüğüm aynı bardakla üç bardak da su ekliyorum. Suyu yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyorum. Suyu döktüğümüzde sıçramaması için yavaş yavaş döküp karıştırmamız gerekiyor. Suyu döktükten sonra şeker eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Kaynamaya başladığında kapağını kapatıyorum ve suyunu çekene kadar pişiriyorum. on dakika sonra gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu. Tekrar kapağını kapatıyorum ve biraz daha suyunu çektiriyorum. Sırf suyla yaptığımız için gördüğünüz gibi rengi de mükemmel oldu. Un eklediğimiz için de gördüğünüz gibi kıvamı biraz nemli oluyor. Tarçın ve tahinle servis edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.